Namazında, yatsı namazında. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki yatsı ve sabah namazı münafıklara zor gelir diyor. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Hangisi biliyor musun zor gelen? E, camiye gelmekten bahsediyor. Evde kılıyorsun ya. Evde kılıyorsun ya namazını. İşte onlara söylüyor. Kılmayana demiyor. Kılmayanın hükmü bambaşka. Kasten namazı terk edenin hükmü bambaşka İslam hukukunda. Camiye gitmeyip de sabah ve yatsı namazını diyor evinde kılanlar münafıkların alametidir. Beyler, cihattan bahsediyoruz ya. Canımızı ortaya koymaktan bahsediyoruz. Ama önce sabah namazına gelmemiz lazım. Osmanlı'da bir mahalleye ikinci cami yapılacaksa zengin bir hacı abi bakmazlardı. Hava olsun diye arsasına cami yaptırmazdı kimse. Sabah namazında o cami doluyorsa yeni bir cami yaparlardı. Sabah namazında.